Pardon, Yusuf öyle bir ses çıkardı ama kusura bakmayın. Bugünkü videomuzda Yusuf'la kamp yapacağız. Oğlum bir git ya.
Ya boş ver. Oh!
Dansı bırak sen de. <laughs>
Lamborghini. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Evet şöyle ev almaya gidelim gel.
Mustafa ne alaka?
Brawl Stars ne alaka?
Benim arabam daha iyi senden. Bak sen benim arabama bak.
Göster.
Benim arabam daha iyi lan. Bir de silahlar var.
Ben hemen şuradan geçiyorum. Hızını 55 yapalım. Aa, burada ev yapacaktık ama.
O zaman ben ineyim Akka'ya. Ya arkadaşlar.
Aynı evde oturalım mı Yusuf? O zaman gel, burada bir tane ev var.
Sen mi aldın?
Evet. Evet ben alacağım. Evet.
Sinirlendim. Oğlum ne oluyor?
Evet. Nene.
Nene mi? Neneyse tamam. Lalaysa?
Yukarıda gördüm evi.
Hayır. Yeni ev aldı. Yenilenmiş bir ev.
Yok. Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen bizi koru.
Neler oluyor Burak evinde?
Bismillahirrahmanirrahim. Burak evine zombi geldi.
Birisi annesine of dediği için kelebeğe dönüştü.
Yok, kaka yapıyor.
Vallahi.
Yusuf gelsene eve, tövbe estağfurullah, zaten korkuyorum sesten.
Bekle lan bekle, şeylerini yapıyorum.
Arkadaşlar yeni avatarım nasıl?
Bok.
Mek yüzünün içine
Bo gibi.
Ya gelsene!
gelince böyle
Bekle lan biraz halu yapayım.
Daha bir süpüreceğim zaten.
Wow, çok iyi. Aa, oda arkadaşı yap beni hemen.
Timi.
Ne oynuyorsunuz?
Şükran.
Ben odamı seçiyorum hemen.
Max senin bolan niye kırmızı olmuş?
Koş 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 koş. Ben odamı seçtim valla. Git buradan. En büyük oda benim odam oldu.
Hayır, benim odam olsun lütfen.
Hayır ben seçtim. O zaman ikimizin odası.
Okay baby.
Timi.
Ama ben her şeyi biliyorum.
Kanka bir şey diyeceğim. Biliyor musun? Aslında küçükken annemle babam trafik kazası geçirdi. Abimle ben kalmıştım. Sonra abim ormanda gezerken abim kaybolmuştu. Ölmüş herhalde.
Abinin adı nedir?
Yusuf.
Ne?
Senin adın da Yusuf. Yani nasıl bir şans bilmiyorum gerçekten.
Benim ablam da kaybolmuştu. Sen olabilir miydin?
Ablam değil ki. Kardeşin mi ablan mı?
Kardeşim. Kardeşimdi. Kardeşim.
Bilemiyorum ki.
Tamam, yarın bakarız şimdi. Uyu.
Evet ben uyuyacağım.
Zaten seslerden korkuyorum ya.
Ah, sabah oldu, hemen uyanayım. O benim ablam. Ah, ablam diyorum. O benim kardeşim, nasıl diyeceğim. Hadi ben işe gidiyorum.
Tamam.
Beni duyuyor mu duymuyor. Hemen ben hastaneye gideyim. Ablalık test, kardeşlik testi yapacağım. Gece uyurken ben makas alıp onun saçına kestim, bakalım ne olacak.
Ay saçım sanki biraz uzun biraz kısa ya. <laughs> Allah'ım.
Evet arkadaşlar, ben geldim.
Evet arkadaşlar, Hamza da bizi izliyor.
Evet. Hastanede burada. Bakalım.
Üst kata çıkayım bari. Dünden beri <laughs> diye sesler geliyor. Çok korkuyorum.
Merhaba. Buyurun. Buyurun Yusuf Bey. Ben kardeşlik testi istiyorum. Tamam da kardeşlik testi neden istiyorsun? Oğlum sen mal mısın? Sana ne? Sen benim hayatıma karışamazsın. Şimdi git. Başka doktor söyleyeceğim. Merhaba doktor bey. Merhaba Yusuf. Beni hatırladın mı? Kimsin sen? Benim ismim İstiklal Marşı geçiyordu. Hilal mı? Hayır. Yıldız mı? Hayır. Garbına Fakını mı? Tövbe tövbe. Başka doktora gideyim ben. Başka doktor yok mu? Heh, sonunda. Nasılsın Ahmet? İyiyim. Bak Ahmet lütfen. Sen beni sadece burada alıyorsun. Kardeşlik testi yapsana bana. Tamam hemen yaparım ama bana bir şey getir yani kardeşinden yani. Al saç getirdim. Tamam al şu makası, sen de bir saçına kes. Sıfır ama. Ne sıfırı ya? Şey kes. Yani biraz kes. Tamam ben şimdi kestim. Tamam sen bir yarım saat bekle burada, ben geliyorum.
Çamaşırları yakayım ama. Ay, bu evin balkonu da yok ki. Nasıl çamaşır açacağım? Neyse. Ay Yusuf geldi herhalde. Yok değilmiş.
Heh, ne oldu Ahmet Bey? Ahmet doktor. Kötü bir haberim var. Ama bilmiyorum kötü mü iyi mi sana göre ben bilmiyorum. Söyle hadi söyle. O senin kardeşin. Yes yes, çok mutluyum. Kaç? Ücreti kaç?
Aa, kitap. Ay en sevdiğim kitabı mı okusam? Şirinler kitabı.
Kaç TL?
Bilemedim.
Kaç TL tuttu? Ya ücretsiz şimdi sen git. Ya hayır. Bak Ahmet, para vereceğim sana.
Ay.
Sen benim hayatımı kurtardın, hatırladın mı metrodayken? Birisiyle kavga ettim ben. Sen de geldin. Uçak yiyecektim ben ama sen geldin yani beni kurtardın. Al şu 1000 TL.
İyi, en azından 500 TL ver yani. 1000 TL verme yani. Daha iyi. İyi. 500 TL al buyurun. Sağ ol. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Onu söylesem mi söylemesem mi?
Bari tuvalete gideyim. <laughs> Sıçayım bir güzel.
Onu söylemeyeceğim hemen. Daha erken. Daha bir şey olmadı. Şimdi diğer anneme, babama bulmak istiyorum. Ama o erken değil. Onu hemen bulmam lazım.
Ay, çok korkuyorum. Aa! Baba. Ay, Yusuf geldim. Kapıyı açayım şöyle.
Melek? Ne oldu, korkuyorsun?
Ya sesler geliyor böyle. Ne bileyim, korkunç palyaço sesi hala geliyor.
Ya sen korkma ya. O şey açmış. Adı neydi? Müzik açmış.
Müzik tamam.
Aç kapıyı.
Açık.
Ah, ben neden giremiyorum şu an? <clears throat> Sana bir şey diyeceğim.
De.
Ya da boş ver. Başka zaman söylerim sana. Ben yoruldum zaten. Ben uyumaya gideceğim.
Tamam.
Demeyeceğim onu, demeyeceğim. Ay, ne yapacağım?
Neyse ben de güzel bir şeyler giyeyim.
Ah, uykum yok ya. Ben neden uyuyorum?
Alo? Aa, çok sevinirim. Çok iyi, çok iyi, tamam.
Ne oldu?
Hamburgercide çalışacağım artık ben. Akşam yemeğinde de hamburger yeriz hem. Saat 7'de gideceğim. 12'de bitiyor iş.
Tamam hadi ben gidiyorum.
Tamam, ben de hemen üstümü giyeyim.
O benim kardeşim ya. Çok mutluyum. Ama ne yapacağım? O nasıl bilecek? Burada biz gizli bir şey var mı?
Bu fazla güzel değil ama bu sıcak. Tamam, bunu giyebilirim. Ay, başka bir şey yok mu?
Ah, yorgunum artık.
Neyse. Gideyim işe.
Hemen arabamı alayım şuradan. Bana bir şeyler oluyor ya.
Anne. Anne. Oğlum beni bul. Ben ölmedim ama baban öldü. Beni bul. Anne. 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 Ya nereye gitti? Annem nereye gitti? Nereye? Ya ben hayal görüyorum.
Ay ay çok hızlı, çok hızlı. Aa kaza yapacağım herhalde. Tamam tamam. Ehliyetim var zaten.
Hayır. Arabaya ne oluyor? Araba durmuyor. Hayır, araba durmuyor. Hayır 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 hayır. Araba durmuyor. Oğlum beni bulacaksın. Anne vallahi bulacağım seni. Vallahi bulacağım. Araba bulmuyor vallahi ben. Bana bir şeyler oluyor. Araba. Anne arabayı yavaşlat. Oğlum sen beni bul. Anne ne diyorsun? Ah, ah.
Şuradan. Aa, hoş geldiniz.
Anne.
Hoş geldiniz. Kusura bakmayın biraz geç açtık ama.
Yardım edin. Duramıyorum arabadan. Anne, anne.
Bari bir Yusuf'u arayayım. Alo Yusuf.
Bekle. Alo. Melek. Melek.
Ne oldu?
Annem yanımda.
Ne?
Annem yanımda, evet. Annem arabayı sürüyor.
Ne?
Evet. Anne. Ama anne nereye gittin? Ya bu hayal. Anne. Anne nereye gittin ya? Annem beni bırakıp nereye gittin?
Bu sesler de ne ya?
Anne. Hayır. Hayır, annem gitti.
Bu sesler de ne?
Kayboluyor annem, kayboluyor.
Neyse görüşürüz.
Görüşürüz. Ama ben ölsem. Kapat telefonu. Kapattı.
Ay. Ne oldu ki Yusuf'a?
Kim arıyor beni? Annem yazıyor. Alo. Alo oğlum. Anne. Anne oğlum ben ölüyorum. Annem sen neredesin söyle. Bak. Söyle anne, bak hemen geleceğim senin yanına, seni kurtaracağım oradan. Oğlum. Kurtaramazsın, çok zor. Anne ben kurtarırım, istediğin her yeri kurtarırım. Anne hemen söyleyeceksin sen nereye gittiğini. Hemen söyleyeceksin. Oğlum. Ben evet. Cehennemin yerindeyim. Ben Slav kapattı. Ya! Sıla dedi ama. Sıla dedi ama ben nereden bileceğim? Ya ağlayacağım. Annemi bulamıyorum. Kardeşimi buldum.
Annemi de bulacağım.
Hoş geldiniz. Tamam.
Annemi bulacağım artık.
Hemen şöyle alın. Bir kişilik 100 lira. Tamam. İki kişilik 200. Bu işe alıştım iyice ya.
Hayır. Hayır, ben yapacağım. Ben annemi kurtaracağım oradan. Annem neler yaşıyor?
Ya bitti mi? Çok hızlı. Ne? Ay ay ay.
Annem ne yaşıyor?
Ne oluyor? Ne oluyor bana? Ay.
Hayır.
Anne.
Hayır.
Anne.
Ben neredeyim?
Anne neredesin? Anne.
Hayır. Ben neden çıkamıyorum oradan?
Anne ne bulması? Alo.
Alo.
Alo ne oldu?
Melek, ben ölüyorum.
Ne ölmesi?
Konum attım ben. Hemen gel beni yetiştir yoksa ben öleceğim.
Tamam.
Yanımda sadece telefon var, başka bir şey yok. Hadi koş.
Ay kıyafetimi zaten değiştirdim ama. Ay buraya bir sürü kişi gelmiş. Ben ne yapacağım?
Alo Melek.
Ha, alo.
Oradan çıkamıyorum Melek, sen beni kurtaracaksın lütfen.
Ay neyse. Hemen sürmem lazım. Şu konuma doğru. Sür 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 sür. Öf, Yusuf niye yine nerelere gittin ya? Annemi gördüm ama ben. Anne. Anne seni çok özledim anne. Hayaldi herhalde. Üf, araba sen de çekil ya. Öf gıcık. Çok sinirliyim. Anne. Anne anne. Ay ay. Üf, şu araba da bir gitsin ya, yeter. Yeter bak ağzına sıçarım senin araba. Arabayı nereden aldın? Manavdan mı aldın araba? Yani ehliyeti. Ay. Ay.
Kardeşim kurtar beni kardeşim.
Ne ya kardeşime ne diyorsun oğlum?
Çok teşekkürler kurtardığın için.
Ne kardeşimi ya?
Bu arada ben test yaptım. Al şu kağıdı. Sana demek istemiyordum ama zorundaydım. Be kardeşim. Şu arabayı nasıl çekeceğim?
Geliyorum. Geliyorum. Mickey.
Hadi gidelim eve.
Ben Amerika'ya gideceğim. Ben Amerika'ya gideceğim.
Ben de annemi bulacağım.
Uçak.
Annemi bulamıyorum.
Çünkü annem Amerika'da, bana söyledi.
Ne?
Beni aradı. Amerika'dayım dedi. Amerika'da beni adamlar tutuyor dedi.
Hemen koş. Hemen koş.
Hemen uçağa gidiyorum ben. Uçağa. Lan. A, A. A harfiyle bir şey diyecek. Hayır. A, ağzına diyecektim. Oğlum bu ne bok gibi araba sürüyorum. Alo. Hasan. Bana Amerika'ya arabamı göndert. Abim de geliyor.
Benim de.
Abimin arabasını da göndert, tamam mı? Ne? Tek benim araba... Aa, uçak kalkıyor. Ne? Tek benim arabamı mı götürebilirsin? Aa, burada...
İki tane.
Aa, tamam. Yusuf silahı bırak. Ama burada da birileri var.
Onları öldüreceğiz. O kişileri öldüreceğiz. Onları yaşamaya bırakmayacağız.
Onları yaşatmayacağız. Uçak.
Bir saat sonra Amerika'ya geleceğiz.
Amerika, Amerika, Amerika. Kim iniyor? Kim iniyor?
Koş. Koş, hadi koş. Onları öldüreceğiz.
Aa, bizim arabaları göndertmiş bile Hasan Usta. Benim araba böyle koymuş benim arabayı. Hadi yolu ben biliyorum. Annem bana yolu tarif etti. Beni takip et sadece.
Nerede?
Dur. Buradan yukarı çıkacakmışız. Hadi. Buradan yukarı. Bir dakika, şu hamburger şimdi bırakayım. Başlattım.
Ben bunları
Tam da beyazdan demiştim ama zaten.
Silahı da hazırladım.
Ben de elbisemi de giydim.
Oo, hadi abi gidelim. Lan siz kimsiniz lan? Burayı yıkarım oğlum.
Gelin lan buraya. Boşaltın lan. Ne oluyor lan buraya? Öl lan.
Annem nerede? Annenizin yerini söylemeyiz. Lan annem nerede? Sizin ağzınıza.
Söylemeyeceğiz lan. Git lan buradan. Ha, hayır, hayır yapma, yapma, yapma.
Köpek ayı şerefsiz. Tam başla.
Ben bir yere gidiyorum.
Oğlum nerede?
Oğlun herkesi öldürüyor.
Oğlum nerede?
Abi! Abim öldü.
Nasıl öldürdüler bunlar? Kızım hemen buradan kaçalım.
Hemen kaçalım.
Hey, nereye kaçıyorsunuz? Kaç kızım kaç.
Dur. Dur anne. Asıl sana ne lan nereye kaçtığımızdan? Sana ne oğlum? Tamam öldü. Bir tanesi kalmış.
Ah, Yusuf.
Tamam anne öldü gel.
Oğlum, benim oğlum, canım oğlum.
Tamam anne.
Nereye almışlar?
Ağla.
Bir yere almışlar ya, söylemiyorsunuz.
Nerede abim?
Ya arkanda kaç.
Abim nerede? Kaç! Anne arabam orada. Abimin arabası da buradaydı.
Oh.
Eve gidelim hemen.
Çok iyi. Beni nasıl bulabildin?
Anne. İşimden bir ses dedi ki. Annen burada. Annem burada. Buraya gittim. Bir abi adamdan konum aldım böyle dünyanın en gizli yeri neresi diye. Burası dedi. Ben de konuma doğru gittim. Sonra seni buldum. Adam doğru söylüyor.
Abin. Abin ne yaptı abin peki?
Abim ormanda kayboldu sanmıştık ama sonra abimi buldum. Hani yani eskiden sana fotoğraflarımız vardı. Benim telefonumda bak. Heh, burada bak. Abim de vardı, babam da.
Kızım baban öldü.
Ne?
Onlar öldürdüler. Kızım lütfen yapma artık şunu yapma.
Tamam anne.
Seni hastaneye getireceğim.
Tamam, tamam. Kalkamıyorum. Oğlum kalkamıyorum ha.
Ah.
Aa. Abim neden öldü?
Gel anne, senin odanı göstereyim.
Gel gel.
İstediğin oda senin olsun.
Fark etmez, benim odam burası olsun.
Burası mı?
Oğlum Yusuf, evet.
Tamam. Ben de üstümü giyeyim dur. Çalışıyordum iş yerinde ama artık çalışmayacağım. Patrona da söylerim üstüme giyeyim bir. Ben üstümü giyeyim.
Neden? Neden bizi bırakıp gittin oğlum? Ölmeseydin. Ama onlar arkadan vurdular. Onlar şerefsizler.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Abim, abim, abim. Abi. Köpek ayı şerefsiz onlar.
Kızım.
Hem köpek hem ayı hem şerefsiz.
Kızım.
Efendim annem.
Sana bir şey söyleyeceğim ama üzülme.
Ne?
Şu anda sen burada değil olmayacaktın.
Ah, nasıl?
Çünkü sen ölecektin. Onlar seni değil. Bir şey demeyeceğim. Ama diyeceğim sana. Ama üzüleceksin.
Söyle anne.
O şerefsizler var ya.
Evet.
Arabayla bizi vurdular.
Ne?
Ve siz abinle kaçtınız ya.
Hı hı.
Ama abin sana söylemedi. Abini aldılar. Vurdular, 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 vurdular. Sonra abin kaçtı onlardan. Sonra abini silahla vurdular ama güzel bir adam geldi. Onun da adı Ahmet. O Ahmet oğlum canından kurtardı. Tam bıçak yiyecekti oğlum. Ama Ahmet kurtardı. Sonra hastaneye getirdi ve iyileşti. Sonra ben her şeyi biliyorum. Kamera var orada. Ben her şeyi görmüştüm. Sonra sen ölecektin. Ama abi seni kurtardı.
Nasıl?
Ahmet var ya, çok iyi birisi. Ahmet çok iyi birisi. Oğlumu kurtardı. Ahmet doktor.
Civciv kıyafet. Ne?
Evet. Sen onu biliyorsundur. Abin almadı mı hastaneye şey yapınca? Kardeşlik testi.
Başla. Ay hemen şuradan kıyafetlerimden bir tane seçeyim de giyeyim.
Kızım ben gidiyorum.
Tamam anne, ben de üstümü giyeyim.
Anahtar sende mi?
Evet. Nereye gidiyorsun?
Ahmet'e.
Tamam.
Ahmet'e diyeceğim ki oğlumun intikamını al. Hadi ben gidiyorum.
Tamam. Kendine iyi bak.
Sen de kendine iyi bak. Yorma kendini. Hamilesin.
Ne? <laughs> Evet doğru. <laughs> Daha evlenmedim abi.
Sen evlenmedin mi?
Evet.
Seni Muhammed'le evlendirdiler ya.
Ne?
Muhammed çok kötü birisiydi. Sen hatırlamıyordun. Muhammed çok kötü birisiydi. Sana çok dövüyordu, çok dövüyordu.
Neyse.
Hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, bu da bizim filmimizin 1. bölümüydü. Evet, bu filmin sonuna geldik.
Arkadaşlar film değil yani bu dizi. Ama Melek film diyor akıllı olduğu için.
Evet dizi.
Ama bir şey olmaz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız ve
Bir sonraki videoda
hoşçakalın.
<laughs> hoşçakalın. Bay bay. Hemen.